Tabii ki farklı bir ülkeye giriyorsun. Bu ülkede neler yaşayacağın her şey olabilir. Bunu gerçekleştireyim. Her Türk gencinin olan bir yani hayali. Gerçek e, futbolcu. Mahalleler böyle zaten. Her yerde Almanya'da standart. Burada döner zinciri bambaşka bir şey. Bizim Türkiye... Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha farklı bir içerik tarzında, vlog tarzı bir video çekelim dedim. Elime aldım kameramı, taktım mikrofonumu, bakıyorum. Sizlerle hem dertleşelim hem konuşalım istiyorum. Şu an ee, evden dışarı çıktım. Yeni evimi de göstereyim hatta, zaten şu an işten dolayı taşındım ama Augsburg'da durmuyorum. Ailemde duruyorum şu an işten dolayı. Size şöyle gösterecek olursam yokuşta evde zaten burası. Şu tepede yürüyüş alanları vesaire de var. Oralara da gitmiştim. Şimdi sokağa çıkayım dedim. Elime tutayım kameramı. Birlikte hem sohbet hem muhabbet edelim. Ben de size bir konu hakkında bahsetmek istiyorum. Yani size anlatmak istediğim konu şu aslında. Bildiğiniz üzere ben Almanya'da yaşıyorum. İlk geldiğimde Almanya'da neler hissettim, ben size bunları bahsetmek istiyorum. Tabii ki bir sürü şey geçti, bir sürü şeyler oldu. Ama ben bunları hani sizlere anlatmak, hani eğer buraya gelmek istiyorsanız bile hani bunları hazırlıklı olarak gelirseniz bir nebze olsun biraz daha kendinizi daha iyi hazırlamış olarak gelirsiniz. Ve benim başta yaşadığım sıkıntıları sizler yaşamamış olursunuz. Şu an yokuştan çıkıyorum. <laughs> Şimdi buraya çıkarken yoruldum. Bir de spor yapıyoruz diyoruz ama insan yoruluyor. Hatta evimin bak şurası okul. Bu arada onu da göstereyim sizlere. Şu gördüğünüz yer okul. Burası bisiklet park yeri görüyorsanız. Bisikletlerini buraya park ediyorlar gençler. Okul öğrencileri. Gördüğünüz gibi üstü kapalı, sadece bisiklet için burası. Birisi de bisikletini koymuş zaten. Böyle park ediyor. Okul zaten şurası tam. Ee, gençler buraya bisikletle de çok geliyorlar okullara. Evet arkadaşlar. Durduğum semt de gerçekten güzel bir yer. İnsanlar sıcakkanlı, sakin. Ne kadar benim şu an durduğum apartmandaki insanlar biraz daha bize karşı biraz ırkçı yaklaşım sergilese bile biz yine kendi insanlığımızı korumaya çalışıyoruz. Almanya'ya yirmi bir Aralık iki bin on dokuza geldim. Aşağı yukarı bakacak olursak Almanya'ya geleli hemen hemen beş sene oldu. Bu beş sene içerisinde çok şey yaşadım. Çok şeyler olmuş oldu. Bu süre zarfı içerisinde de hani insan karşısına iyi insanlar da geldi, kötü insanlar da geldi. Hani bu tabii ki farklı bir ülkeye giriyorsun. Bu ülkede neler yaşayacağın her şey olabilir. Başına her şey gelebilir. Videoyu çektiğim gün dokuz Şubat iki bin yirmi beş günü. Video çekiyorum bir pazar günü. Bu aralar hiç çekemiyorum. YouTube'a başladım. <laughs> Şu an konudan konuya geçiyoruz ama hani bayağıdır burada yokum. Ve o yüzden de hani bunları da söyleme ihtiyacı duyuyorum. Bayağıdır yokum.
Çekmek istiyorum. İşimden dolayı çekemiyorum. Bildiğiniz üzere beni Instagram'da yakından takip eden insanlar var ise ekip kurduk kendimize. İşimizi kurduk. Şu an onunla uğraşıyoruz. Bir sene oldu. Hani bazı şeyler yavaş yavaş daha rayına oturmaya başlıyor. Zaten Almanya'da yaşıyorsanız her şey ha deyince olmuyor. Araya sıkıştırmış olayım. İçim bir kıpır kıpırdı. Çünkü Almanya'ya çok gelmek istiyordum. Türkiye'de hani sıkılmıştım. Liseye gidiyordum. Lise öğrencisiydim. Böyle biraz daha kendimi farklı şeyler görmek istiyordum. Onun öncesinde hiç yurt dışına çıkmadım. İlk defa Almanya'ya geldim. O da zaten temelli yaşamak için geliyorsun buraya. O zaman geldim. Onun öncesinde evvelinde ben hiç şeye falan da çıkmadım. Bilmiyordum da. Sonrasında şey dedim. Ya e, uçağa bindik. Uçağa da ilk defa biniyorum. <laughs> Uşaklıyım yani, uçağın ne olduğunu tabii ki görüyorsun, uçak ne falan biliyorsun ama hiç uçağa da binmedim. Çünkü en çok gittiğim yer İzmir. İzmir'e çok gidiyordum. Hani ailecek hani yakın olduğu için İzmir'e gezmeye gidiyoruz diyordu. İzmir'e gidiyorduk. Ee, ya da Afyon vesaire çevresinde en uzak Ankara'ya gitmiştim mesela. İstanbul'a daha hiç gitmedim. Hani böyle şeyler yapıyorduk. Uçağa binince bir tuhaf oldum. Dedim ki vay be, yani uçak falan bu muymuş falan dedim. Uçağa bindik. Almanya yaklaştı. Münih'e ineceğim havalimanına. İzmir'den bindim. Münih'e ineceğim. İnerken tepede şey gördüm. Allianz Arena, Münih. Futbolla da ilgileniyorum. Futbolda oynuyorum zaten, diyorum ki Almanya'ya geldiğim zaman futbolcu olma hayalim var, onu gerçekleştireyim. Her Türk gencinin olan bir yani hayali, gerçek e, futbolcu olmak. Ben de öyle hayaller kuruyordum falan. Bir baktım Allianz Arena, hani kuş bakışı tepesinden uçakla geçiyoruz, onu görüyorum falan. Ben bir şöyle şey oldum, vay be dedim. Neyse uçak indi. Anons yapıyorlar işte Almanca, Türkçe. Aa, indik falan, işte güvenlik görevlileri kontrolden geçiyor. Pasaportunu kontrol ediyorlar. Bunu kontrol ettiler. İşte geçtim. Aa, sonra biri karşıladı. Geldik vesaire derken evime geçtim. Eve geçtik. Ben ama şokum, hani otobanda gidiyoruz. Çünkü ben Augsburg'a gideceğim. Münih havalimanına indim. İndiğimde bir tuhaf oluyorsun. Çünkü ortam farklı, insanlar farklı, tertip düzen bambaşka. Sudan çıkmış balık gibiyim, böyle çırpınıyorum ama hiçbir şey de hissetmiyorum. Halo malo vesaire <laughs> derken geçtik kontrolden, arabaya bindik. Tabii ilk öğrendiğim kelime de şu oldu. Ausfahrt. Ausfahrt'ta otoban çıkışı demek. Her otobanın kenarında Ausfahrt yazıyor. Ben de ilk <laughs> öğrendiğim kelime bu olmuş oldu. Çünkü Almanca'da yavaş yavaş zaten Türkiye'de hazırlık yapıyorsun öğrenmek için. Hani kendini orada şey yapmayayım diye. Ama hani Almanya'ya geldiğimde ilk öğrendiğim kelime Ausfahrt oldu. Abi dedi bak Ausfahrt işte e, Cüneyt e, çıkış demek, otoban çıkışı demek. Bunu da öğrenmiş ol falan dedi bana. Ben de tamam abi dedi. <laughs> Öğrenmiş oldum orada. Sonrasında eve geldim, mahalleyi gördüm. Mahalleye böyle bakıyorum ama yani şöyleyim. Neredeyim ben ya? Hani bizim Türkiye'deki mahalle gibi değil. Bak şu an göstereyim size mahalleyi. Görüyorsunuz genel mahalleler böyle zaten. Her yerde Almanya'da standart. Yol asfalt, kaldırım da asfalt. Yani full asfalt. Hani taş döşeyim şey yapayım yok. Böyle bir tane kaldırım taşı. Bitti. Hani her yer asfalt. Böyle etrafa falan bakıyorum bu arada. Bilmiyorum, evimde ilk defa gördüm. Tabii ki fotoğraflarda vesaire görüyorsun.
Ya bir tuhaf oldum. Gerçekten kendimi çok tuhaf hissettim. Dedim ki ya ben ne <laughs> dedim, hani insan onu diyor çünkü gerçekten hani coğrafya bambaşka, çok farklı. Hani arada çok farklı şeyler var. Sen bunu anlayamıyorsun. E diyorsun ki ya ne olacak ki zaten Almanya'ya gidiyorum, ne fark var? Hava. Bak bugün biraz açık gibi görüyorsunuz hava. Şu an bugün biraz daha açık gibi. Genelde hava zaten genel kapalı olur. Hani yazın güzel, yazın çok yeşillik olduğu için nemli oluyor. Ama genel anlamda gerçekten güzel bir havası var. Yazından bahsedersek. Ama kışları, <laughs> kışı gerçekten ben bilmiyorum da hani benlik değil, ben sevmiyorum. Kışın yani soğuk oluyor bir, bir de hep hava kapalı. Bugün biraz açık. Bilmiyorum, bu pazar günü ben de bir tuhaf oldum açık olduğunu görünce. Ama genel anlamda baktığımız zaman hep aynı standart kapalı. Hafif yağmur yağacakmış gibi hava şekli var. Ben dedim ki geldim, benim geldiğim gün de zaten hava kapalıydı. Yani Almanya havası, Avrupa havası diyeyim. Çünkü her yerde havalar öyle. Eve girdik. Her şey çok güzel. Sonrasında bazı şeyler gerçeklerini görmeye başlıyorsun. Önce markete gittik. Markete girdim. Marketteki fiyatları gördüm. O zamanlar baktığım zaman dedim ki ya buralar ne ucuz falan. Akaryakıta bakıyorsun. Be- benzin, dizel bir euro, bir on, bir yirmi. Hani yani bir litre benzin bir euro. Ne bileyim bir dizel bir euro. Standart zaten. Tabii ki şu an arttı fiyatlar. O da Ukrayna savaşı vesaire derken e, Merkel'in ablamızın gidişi. Ben Merkel gittiği zaman da çok üzülmüştüm. Dedim ya ben geldim Almanya'ya, Merkel gitti. Keşke gitmeseydi falan filan diye. Çünkü yani kadın gerçekten <laughs> yirmi sene yakın ülkeyi yönetmiş, on beş sene yakın. Gerçekten çok güzel şeyler yapmış. Böyle de bakacak olursak Merkel gitti, Scholz geldi, hükümet düştü. Yeniden seçim olacak bu ayın sonunda. A F D, M F D derken biraz daha karışık bir durum oldu şu an Almanya açısından. İşte biz durumumuza gelelim. Okula başlamam gerekiyordu dil öğrenmem için. Daha geldim zaten on altı on yedi yaşındayım. on yedi yaşıma gireceğim. Bir an önce adapte olmam lazım ve adapte olduktan sonra da insanlarla kaynaşıp dilimi öğrenip bazı gerçekleri öğrenmem lazım. Buradaki gerçekleri, Almanya'daki gerçekleri. İşte okul kayıtlarına gittik. İşte tabii ben geldim, korona denen bir şey çıktı. Ya zaten o çıktı. Ben o çıkmadan önce okula kaydetmek için buradaki Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittik. İşte Augsburg'daki. Böyle böyle ben kayıt olmak istiyorum. Ne yapıyordum Türkiye'de? Dedim ben işte Türkiye'de muhasebe bölümü okuyordum. Ticaret lisesindeydim. Burada da hani öyle bir şey varsa onu yapmak istiyorum. Kayıt olduk falan. Dedi ki bana senin okulun şu an dolu. Seni alamayacağız dedi. Ben tamam dedim ama bekleyeceğiz, sana mektup yollayacağız. Burada mektup şeyi var. Mektup yollayacağız. Seni mektupla birlikte alacağız. Yani mektubu yolladığımız zaman hangi sınıfa geçeceğin, hangi ne olacağın, hangi okula gideceğin sana belli olacak. Sen de o saatte gidip o okula derse başlayacaksın dediler. Ben de tamam teşekkür ederim dedik. Eve gittik. Mektup bekliyorum. Bir ay oldu gelmedi, iki ay oldu, üç ay oldu falan derken korona zaten patladı. Üç ay geçti. Ben evdeyim. Evden dışarı çıkmıyorum. Korona patladı. Okula başlayamadım. Üç ay evdeyim. Şöyle düşünün. Dışarıdayım, insanlar konuşuyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Hiç Almancam yok. Hallo, wie geht's dir? Alles gut? Das passt. Hani bu kadar Almancam var. Ne yapıyorsun? İyisin. Ben de iyiyim. Bitti. Ötesine geçemiyorum. Ötesi bende yok. Evde Motive olup disiplinli bir şekilde çalışmaya başlıyorum. Kafayı yiyorum, sonra diyorum ki bırakıyorum. Gerçekten o üç ay, altı ay hatta öyle söyleyeyim. Korona geldikten sonra daha da uzadı. O aylık süreç, şunu söyleyeyim, gerçekten Allah kimseye vermesin. Ben de bunu senin başına gelmesini istemediğim için hazırlıklı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şunu bilsinler. İnsanlar var orada, hani orada hakkında videolar çekiyorlar ve bizlere yararlı bir şekilde. Ve gerçekten de ben şu an bir şey beklemiyorum video çektiğim zaman da. İnsanlara sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Kardeşim, Almanya'ya gelmek istiyor musun? Tamam. Ama Almanya'ya gelmek istiyorum da bitmiyor bazı şeyler. Her şeyin oldu ama burada da kolay değil. Gerçekten kolay değil. Ben herkesin Almanya'ya gelmesini ister miyim? Gerçekten isterim. Gelsin herkes görsün, Almanya'da yaşasın. Buranın şeyini entegre olalım. İleride belki kendi ülkemizde bunları yaşatabiliriz. Herkese tavsiyem, bir yurt dışına çıkın. Yurt dışını görün. Yurt dışı neymiş, yurt dışı değil, ne, de, ne değilmiş. Gerçekten insan yurt dışına çıkınca kendi ülkesine bakışı tamamen değişiyor. Almanya'da sadece Alman yaşamıyor. Alman kadar yabancı nüfusu var Almanya'nın. Bir dışarı çıktığınızda sadece Alman görmüyorsunuz. Full çevrem yabancıydı. Benim hiç Alman arkadaşım olmadı. Şu anda baktığımız zaman samimi, çok yakın Alman arkadaşım yok. Selamünaleyküm, aleyküm selam derecesinde Alman arkadaşlarım var. Genel anlamda yabancı insanların yabancılarla arkadaşlığı oluyor. Şu tarafa geçeyim. Hani gerçekten bir dönem zorluk çektim. Yani Türkiye'deki arkadaşlarımla da hala kontaktayım. Onlarla konuşuyorum. Tabii ki bazı kontaktaki durumlardan dolayı hani araya mesafe açılınca eskisi gibi olmuyor bazı arkadaşlıklarda. E, sırayla bazı şeyleri rayına koymamız lazım. İlk işim gidip futbol kulübüne yazdırmak oldu. Anlatayım bakın size şimdi. Hani ilk başta az önce dedim ya, futbol kulübüne başlamak istiyorum. Bu futbol kulübü ne? Almanya'da her mahallede futbol kulübü var arkadaşlar. Ben de gittim bizim semtteki, işte bizim kaldığım yerdeki mahalledeki futbol kulübüne yazılmaya. Da sağ olsun tecrübe, tercümanlık yapan birisi var. Diyorum ki ben nerede oynuyorsun diyor. Ben diyorum ki işte orta sahada oynarım, şurada. Diyorum ki beni oynatsın yeter ki ben her yerde oynarım. Randevu alıp gidiyorsun ha, hala kafanı sallayıp gidemiyorsun. Dedim ki abi söyler misin, benim Almancam o kadar yeterli değil. Ben Almanca pek iyi anlamıyorum. Hani belki burada futbol oynayan benim yaşımda Türkler vardı. Belki onlarla şey yaparım. Hani Almancam yok. Hocanın bana dediği şey şu. Eşref. Şöyle kendimi hep Eşref diye tanıttım. E, hatta Esref. Çünkü Cüneyt'i söylemesi zor geliyor Almanlara. Biraz farklı söylüyorlar ama Esref hani Araplarda da olduğu için hani Aşraf var Araplarda. Hani Türkçe'de de Eşref diye geçiyor. Hani o isim söylemesi biraz daha basit olduğu için ben hep kendimi Esref diye tanıttım buradaki insanlara. Dedi ki Esref merak etme. Biz burada top oynuyoruz. Sen top oynuyor musun? Oynuyorsun. Bizim dilimiz top. Topla anlaşırız. Sıkıntı yok dedi. Ben ona motive oldum. Hani bir an şey oldum. Dedim ki ya vay be hocama bak, hani beni destekliyor, bana yardımcı olacak falan dedim. Mutlu oldum. Kulübe başladık <laughs> falan derken Almanca anlamıyorum yani, o şey oldu. Kulüpte oynadım. Onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Anlamıyorum yani onları. Futbol kulübü geçmişim oldu. Sonra tabii iş hayatına atılman gerekiyor. Almanya'da geldiysen, bir Türksen mutlaka dönerciden geçmişsindir. Geçmeme ihtimalin yok. Burada döner zinciri bambaşka bir şey. Bizim Türkiye'deki gibi değil. Döner dedim mi bir duracaksın orada. Bak gerçekten. Çünkü döneri Almanların öyle bir şey var ki çok seviyorlar ya. Gerçekten hani Döner de döner diyen insanlar var. Şu an zaten benim yaptığım işim de ilk kurduğumuz şey döner. Biz dönerciyiz gençler. Arkadaşlar ben dönerci dükkanı açtım ve ekibimizle birlikte beni Instagram'dan takip edebilirsiniz, hesabıma bakabilirsiniz. The Daltons Kebap diye bir dönerci dükkanımız var şu an. Dört genciz. Güzel bir şekilde kurduk. Hamdolsun güzel bir şekilde ilerliyor. Ailene de o yüzden iş kurmak için taşındık. Döner öyle bir şey ki insanların talebi çok fazla. Biz de yeni jenerasyon olduğumuz için ekibimizi de kurduk. Bu arada gördüğünüz üzere bu köpek şeyi. Şurada köpeği görüyorsunuz. Burada millet köpeğini falan gezdiriyor. Gezdirirken de şöyle bir şey oluyor. Adam köpeğin yeri mi pisledi? Poşeti çekiyorsun. İşte köpeğin şeyini alıyorsun, pisliğini burada çöpe atıyorsun. Hatta köpeklerin vergisi de var arkadaşlar bu arada Almanya'da. Bundan dolayı <laughs> çevreyi pislediğinde temizleyin diye. Bu da vergiye dahil oluyor. Hmm, ne konuşuyorduk ya? Unuttum. Evet ha, dönerciydik tabii. Bismillah deyip başladık. Hamdolsun da güzel bir şekilde ilerliyoruz. <laughs> YouTube'a uzun bir video olmuş oldu bu. Ben de evden çıktım. Hava da soğuk. Şu an yani Almanya'nın soğuğunu bilen biliyordur. Gerçekten fena soğuk. Şu an eve doğru geri yürüyeyim. Şunu söyleyeyim son olarak. Almanya'ya gelmek istiyorsanız tavsiye ediyorum. Yurt dışına hiç çıkmadıysanız, vizesiz bir şekilde gidebiliyorsanız bile başka ülkelere gidin. Hani kimlikle gidilebiliyor. Bosna olsun, Gürcistan olabilir, Sırbistan, Konya. Hani imkanınız varsa lütfen gidin. Görün yurt dışındaki ülkeleri. Bakın insanlar nasıl. Sadece kendi ülkemizin insanlarıyla takılı kalmayalım. Güzel demiş atalarımız, hani bir dil bir insan. Perspektifte baktığımız zaman insanların yurt dışına çıkması gerekiyor. Yaşamak için de olabilir. İmkanları varsa işçi vizesi olur, iş arama şeyleri falan olup işçi vizesiyle de çıkılabilir. Veya farklı yollarla da gelinebilir. Legalden bahsediyorum ama hani illegalle gelen çok insan var gördüğüm, tanıdığım. Ama tavsiye etmiyorum legal çünkü iki seneniz boşu boşuna gidiyor. Hani oturum verecekler mi, vermeyecekler mi? Hani böyle çok saçma şeyler benim de hoşuma gitmiyor gerçekten. Ama hani legal bir şekilde gelebilme imkanınız varsa lütfen gelin. Görün Almanya'yı, yaşayın. Kolay mı? Değil. Çok zor. İki sene boyunca depresyona gireceksiniz. Şakasız. Bazı şeyler adapte olana kadar depresyona gireceksiniz. Bunlara hazırlıklı olarak gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Hazırlıklı olun bazı şeylere, öyle gelin. Ha deyince bazı şeylere alışmadım. İki sene, üç senemi aldı bazı şeylere alışabilmem. Ağlayacak seviyeye gelme ihtimaliniz bile var. Hani şunu da diyebilirsiniz kendi içinizden. Ben artık dönmek istiyorum, dayanamayacağım. O anda kendinizi tutup sıkıca kendinize güvenilir bir şekilde devam edebilirseniz başardınız demektir. Başardınız. Kesinlikle artık önünüze hiçbir şey geçemez. Orada toparladım kendimi, kalktım, spora başladım, hayatımı düzene sokmaya başladım. Zaten spora başladığım zaman hayatım gerçekten değişti. Sen kendine yatırım yapmaya başladığı zaman değişiyor. İşte YouTube'a, işte bilmem ne, sosyal medyada içerik üretmek istiyordum. Onlara yapmaya başladım. Bazı şeyleri açmaya başladım ve kendime gelmeye başladım gençler, arkadaşlar. Ben burada bunları anlatıyorum ama hani boş yere anlatmıyorum. Bunları sizler de öğrenin, bilin diye anlatıyorum. Demek istediğim şey de buydu. Yapın, edin ama kendinize güvenin. İnsan yapmak istediği zaman her şeyi yapabilir. Öncelik sizin kendinize inanmanız. Çok düşünmektense bir kere düşünün, onu uygulayın. Çok düşün, düşün derken yani kafa gidiyor. Bunlara dikkat ederek yaparsak gerçekten Almanya'ya geldiğimiz zaman Her şeyi bitirmiş bir şekilde, rahat bir şekilde oluruz ve burada hayatımıza sıfırdan başladığımız için bazı şeyler daha hazırlıklı bir şekilde gelip tecrübeli bir şekilde olup üstesinden gelebiliriz. Ben bunu söylemek istiyordum ve yani videomun konusu aslında buydu. Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu en yakın zamanda YouTube'a yükleyeceğim. Niyetlendim artık. Hani bu niyeti de boşa çıkartmak istemiyorum. Güzel bir şekilde de YouTube'a videolar, içeriklerini üretmek istiyorum arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım burada. Şu an geçtiğim evler de müstakil evler. Bugün pazar, sessizlik saati. Çok da biraz sesli konuşuyorum. Çok da şey yapmak istemiyorum. Burada bitiriyorum. Kendinize dikkat edin. Bu tarz videoların ve içeriklerin devamını gelmek istiyorsanız lütfen beni Instagram hesabımdan ve sosyal medya hesaplarımdan takip edin. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Benimle konuşabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Sorularınız varsa onları bile yanıtlayabilirim. Yorumlara da yazabilirsiniz. Ben hani o şekilde de yanıtlayabiliyorum. Veya Instagram'dan D M olarak da atabilirsiniz. Yanıtlayabilirim. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. O yüzden de bu tarz içerikleri üretiyorum. Almanya'da yaşayan bir Türk genciyim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.